Vs mi istiyor harbi? Allah Allah! Oğlum bizi tokatlamasın bu adam! Nerelere geldik? 4 ve 1 Okey Anlamadım ama ya başarılıyız Ortalık karıştı Olayı anlamadım ben kanka nasıl bir kumpa atıyor? Ah! Hadi bakayım Oğlum vallahi zor oynuyorum ha. olsun. <laughs> Herkese selamlar sevgiler. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Evet muhteşem bir vs oldu arkadaşlar. Ya canlı yayında oldu bu tamamen tesadüftü. Ben de oyunu oynamıyordum. Ellerim biraz ısınık değildi. Değişik bir maç oldu. Olayı ben size kısaca özet geçiyorum. Daha sonra videoyu izlemeye geçeceksiniz. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi bu RP sıralaması muhabbeti var ya hani burada rütbelere girdiğimiz zaman. RP rütbesine geldiğiniz zaman bu 360 nok diye birisi var. Tamam nok. Yani Yatlar, katlar, villalar alır adam bak. Bu birinci olmak ciddi anlamda çok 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 imkansız. Yani paranın babasının babası. Allah biz siz oyunu bilenler bilir. Bu RP'de dünya sıralamasında birinci olmak çok imkansız bir şey. Velhasıl kelam neyse bu bana uçak atmıştı. Ben buna uçak attım falan filan neyse biz arkadaş ekle falan yazmıştı mesajlarda görebilirsiniz. Ondan sonra bu beni VS'ye çağırdı işte. Ya olaylar devam ediyor yani olay böyle. Onun bir çok iyi oynayan bir arkadaşı varmış. Nok beni tutuyor onlar onu tutuyor. Eğer ben kazanırsam bana 5 uçak atıyor vesaire vesaire. Olaylar olaylar. İzleyin Arapçası olan arkadaşlar mutlaka vardır. Arapçası olan arkadaşlar altına. O adamların ne dediğini, benim aklımda iyi mi, kötü mü, ne dediğini yazın arkadaşlar. Hepinize kucak dolusu öpüyorum. Allah Allah'a olun seviliyorsunuz Hadi bakalım videoya hızlıca geçelim ya Bu arada kanka videoya geçelim dedim Like atmayı unuttuğumu düşünüyorum Hadi bakayım, bir like at seviliyorum Hadi görüşürüz <tık> de, abone değilsen kanalımıza abone ol <tık> Vs istiyor abi Okey Allah Allah Oğlum bizi tokatlamasın bu adam Şşş nerelere ne geldik Ha. Okey ben buraya geçeceğim o zaman Ben burada mı olacağım Ha iki kişi Allah ne oldu olay ne? 4v1 Okey Anlamadım ama ya başarırız Oo, Ortalık karıştı Düzen bozuldu bu arkadaşlar Royal Pass birincisi. Brother only one hey. one get one. One get one. Only one to one. One to one. One to one? Ha? You and Tokyo. Yeah, Tokyo okay. Tokyo okay, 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 okay bro. Ha? Ben Tokyo ile bu savaşacakmışım. Yeah. Okay. Good luck bro. Good luck. Oğlum adam hile olmasın bizi parti tokatlamasınlar ben, ben, nasıl bir Olayı anlamadım ben kanka nasıl bir kumpastayız? Hadi minu hadi hadi minu hadi. Cepa cepa. Cepa cepa. Cepa cepa. Cepa cepa.

Olayı anlamadım ki. Ne <laughs> diyelim Ben olay anlamadım ama orada bir şey aşağı ayda. Gel haltım. Tamam. Allah Allah bro. Reloading. Rusya'da 5 tiyarat. Agape. Ama ben tam ısınmıştım. Ha, ben anlamıyorum yorum köle şeylerden zaten Şimdi, evet, sen, e, şey, Şimdi, anladım. <gülüyor> <gülüyor> okay. Nice nice. Bunu kapatayım ses kasayım abi. You can, you can you can do it. You can do it. Oğlum nasıl bir kumpas düştü lan? Şundan bir mermi alayım da birazcık. Good. Good bro. Good. Job. Thank you. Thank you bro. <laughs> Kanka çok konuşuyorlar. Aliyom <laughs> Tokyo'dan لاعب وياه.

<كشفق> يا ني يا <نيية كر> <تضحك> الحبيب يا الحبيب الو <تضحك> حبيب سلام عليكم يا الربع قولوا يا الربع اي اسمع اسمع قول حد طوكيو خلا يلعب يا ايه ايه هذا اي ايوه العب لعبه قاعد اصور قاعد اصور لا ايه. Oğlum valla zor oynuyorum ha biriniz olsun Elim ayağım şey oldu Gel abi gel abi gel abi Elim ısınsın <gülüyor> yeter <gülüyor> kaç saattir hadi bakayım Nice bro Nice nice game Kask gerek sıfır. <laughs> Kask gerek sıfır da daha güzel. Info veriyorlar diyor. Ben anlamıyorum Arapçam yok arkadaşlar. Kötü iyi mi bir şey yap. Canımı söylüyor mu acaba?

Ben hamsi şöyle bir oynar. Ya rabe ترى قاعد ياخذ انكب قاعد يلعب يعني يا قلاديني يا İkinci silahım var sandım biliyor musun? İkinci silah geçmeye çalıştım orada. Öldüğümü unuttum. Şimdi çift hare sırası bende hadi bakayım good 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 hello hello şabab hello ne? hello die hello hello die ne? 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 öyle ne? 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 da <laughs> kaslanırsan hem... boş, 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 boş raşladı <laughs> herhalde <laughs> <bu> <laughs> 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 daima yapıyor buş... <laughs> ya Kuş, b bilmiyorum anlamıyorum arkadaşlar A ne dediklerini <laughs> bakta kaldım <laughs> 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 I the the team lead with 30 seconds left. Target there! It's, it's maşallah. nice game. Nice, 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 nice game. Thank you, bro. Team nice victory. game, nice game. Ende yes. Ah Arapçam yok kanka ne dediklerine dair hiçbir fikrim yok yani. Bu uh, adam... <laughs> uh, thank you bro thank you. It's... it's... Uh, ADD mi friend mi? Friend ADD mi mi? İngilizcemin ağzına sıçtık. Arkadaşlar ama biz burada da gösterdik. Adam şöyle bir şey göstereyim arkadaşlar. Ben Avrupa Fatih sıralaması birincisiyim. Eee şükürler olsun. Bu adam da şöyle RP e rütbesi ne girdiğiniz zaman görebilirsiniz arkadaşlar. Adam para babasının babasının babası Arabistan'ın sahibi. Yani burada bir, bir tebrik olur. O adam bana 5 uçak gönderdi. Adam bana 5 tane uçak gönderdi bunu kazandık diye. Hadi e, bakayım. Daha fazla isteyelim. Daha fazla göndersin. Bu kadar olmaz. Çok az o. Good game demiş. Alayım. Thank you, thank you, thank you. Evet. For a good game. No problem, no problem. Uh, it's nice. Good luck, good luck, bro. Thank you, bye bye. <laughs> Kardeşiniz oraya bir tarih daha yazdı, haberiniz olsun. Yani dediğim gibi arkadaşlar, ben e, burada da o üç, şu arkadaş listemde benim zaten gördüğünüz gibi. Ee, arkadaşım bu bana uçak falan atmıştı daha öncesinde Bir konuşmamız geçmişti buralarda Adam dediğim gibi gerçekten RP birincisi bak En azından yat kat basmıştır arkadaşlar Kaç RP olduğunu bilmiyorum burada Ama adam yat kat basmıştır buna emin olun RP birincisi ya Ben Orta Doğu'da açtılar custom room'u Ona rağmen oynadık kazandık maçımızı da Başarılıydı bayağı iyiydi Yine orada sizi zor durumda bırakmadım Ama karşımdaki adam da çok iyi oynadı Şimdi hakkını yiyemem ee, Buraya şey yazalım thank you yazalım ee, yine dur. Yine bekleriz ne demekmiş bir trans is less. Gülücük yapalım bir de. Pıs. Yani o kadar tokatladık adamlarını. Bence de az değil mi yani koskoca RP birincisisin o kadar artistlik yaptın gel buraya. Adamlar ekledi hemen kabul etti ha. Dur bakacağım şu çocuğa, ha. Bunlara bakacağım. Tokyo'ya. ya. Adam az 4 yıldızmış. Sağlam çocuk ya. iyi oynadı çocuğu şimdi hakkını yiyemeyiz. Ya bir de ben elim ısınmış durumda değil ya kanka. Elimde ısınık değil. Çocuk güzel oynuyor canım. Ama Orta Doğu'da oynuyor. Abi sen ilk kalk yapsan hepsi sanırsın. Kanka bizim vs'lerimiz de o dönmüyor. Takımcak oynadığımız için. Alfa birincisi misin demiş. Aynen kankacım bak buraya rütbelere girdiğiniz zaman da girmeniz lazım. Avrupa birincisiyim. Güzel de başarıydı. Adamlar benim bence hile olduğumu düşünüyordu. Bilmiyorum. Elimde de soğuduydu. Custom room'a girdik ya. Onu göster. Elim soğudu iyice. Adamlar iyiydi ama. Evet. Supradin dinle custom room'umuz kuruldu arkadaşlar. Bakalım kim birinci olacak. İlk ona UC ödülleri. İlk ona tişört spreadin tişört ödülleri olacak arkadaşlar haberiniz olsun. Şöyle bir favori belirlerim her zaman ben derim ki şu benim favori adamımdır derim o benim favorimdir ve her zaman onu tutarım. Bu arada ilk defa bir custom room um izliyorum ha. Hayatım boyunca ilk defa bir custom room um izliyorumdur. Merak ediyorum ben de. Çok eskiden yapıyordum. Çok eskiden böyle 500 aboneyken 1000 aboneyken çok ısrar ediyorlardı. Ben çok yoruluyordum. Şarjım bitiyordu. Bence en güzel loot kesinlikle şu George Pool arkasından çıkıyor. Burası değerli arkadaşlar. Çok mesela Eren moderatörüm, Fales moderatörüm, Vision Yusuf destekçim. Burada gördüğüm birçok arkadaş Chatten gördüğüm nickli insanlar var, Cafer var, Gizem var, Fi var, Narkos var, Berkay bunların hepsini Görüyorum zaten. One man squad arkadaşlar. Merak ediyorum ben de nasıl bir maç çıkacak. Abi haritanın soluna en çok fazla sol tarafına çok bir iniş oldu şu sol taraflarına. Buradan abi herkes dağıldı. Sağlı sollu ya. Bu Gatka'ya çok olmadı. Gatka arası boşluk var. İzancık buraya girdi. O Uzu başladı. Yanında 10 numara var. Bakalım ne yapacak? Duydu mu sesini? Çıktı dışarıya. Evet gördü onu. Arabayla gideni Hadi bakayım. Ali gel istersen yorumlayalım seninle. Selamünaleyküm. Aleyküm selam kanka. Şimdi kanka şöyle bir atlayış oldu. O George Pull kanka yanar ne diyorsun? Bizim mekan orası ya. O aga be. Hadi, cana bak ya. Aga kıyama. be. Valla ya. E ee, Mali Aşağıdan ne yapacak sence? Mali. Bence farkında değil şu kara bile bakma. Yok mı? farkında, Yok, farkında biliyorum. şimdi. Şimdi duydu. Yani canım çok az. Mali galiba büyük ihtimalle burada alacak ama ne yapıyor lan? Hadi ya. ikisi var tek de Neron, o Neron'a bir geçelim. Neron kendine güveniyor ama kaskı yeleği yok. Kanından tamam, mali ee, hemen biz o mali mali yapma. Ya. O çok, Oo, güzel çok vurdu. iyi vurdu. AK ile bir tane daha vurur mu alo? Bence mali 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 tamam, kanon mali mali, mali çok güzel. O panik bir şey olur mu derken çok iyi çok döndü. Iyiydi. Çok iyi döndü. Canlık bak. Bir şey diyeyim mi? Çok iyi Yukarıdakinin döndü. canı olsaydı bu mali alacaktı. Mali güzel döndü, aldı. Ona döndü. Ama öteki buradan sağ çıksaydı muhteşem bir sürpriz yapacaktı. Hiç beklemiyorduk. Evet. Ama buranın Mali çok güzel orada. buranın kralı Maliydi. Mali ee, ben zaten bir şey dedim ilk Mali'yi tutuyordum da. Sonradan <laughs> niye onu tuttum biliyor musun? Avantajsız. <laughs> yelek kaskını görmeyince avantajlıyım. Avarında yelek kaskı yok. Kask yeleği vardı. Şimdi öyle şurada abi. bir redzone var bak. Ulan bir rezon düşsün şuna. Ya. Bir gülerim yemin <laughs> ediyorum. Bir gülerim öyle bir Bu da redzone düşmesin diye duruyor herhalde bence e, ee, bu maç Poçinki de bir tane halinde. Oh Fales öldü. Yusuf Fales'i öldürdü. Hadi bakın bakayım üstü. bu arada fişek. 2 oh. tane miydi o? Bu fişeye basarlar bak. Wall kaçlar. Harita yaş direkt bastılar bak, şu an biliri. bu, bile. Buna yok ama kimse gelemeyebilir o adamın. Bursuna... Bastılar direkt, bak, bak, direkt dedim. Baba arabayla AK açı alıyor ona bak bak. AK 47. Cellotu da var ha. AK bir şeyler yapacak buradan bence. Ee, bir tık Bak bak şimdi. Onun her şeyin farkında. Ben bu alabilirim. Alır AK alır. Çünkü 5 yeniye geçen adam her zaman adamımdır. Vizyon Yusuf bir bombayla almış. Keş. Lan keş ne o ya? Oo. Bir çılgınlık yapar mı onu alır mı diyor. Bak. Abi iki fişeyi istiyor. Helal. Kötü bir bomba ama başarabilir. Acele ediyor Çok acele ediyor. Çünkü o adam orada durmaz yani. Üşeğine hani geldiğini fark etti ama bakalım. Ken'in şu an yeri çok kötü. Ama drop alacak ona geldi o. Oo oh, oo oh, oh. AK AK Giant, şey. Aa, aa, öyle AK öyle. onun farkında değildi işte. Rookie'de de altlı üstü birileri var ha. Katkanın soluna baksana abi. Hadi, hadi, hadi bebeğim. Yapma hmm. üstad ona da bir mermi tutturursun canım ne edeyim azıcık bizi izle. Tepede var oo vizyon yusuf buralarda. Yakın 3 kişi almış. Ben kile ko doğru koşuyor yani. Ben burayı zırhı bir zırh var da. Temizleri var, kaskı yok ya ama karşısında hafifi var. O yüzden Dafi çok avantajlı bro. Bayağı avantajlı. Ben gidiyorum. Kanka kendine iyi bak. Allah'a ol. Kanka görüşürüz. Çok güzel bir aç. Evet. Oğuz'u bırakıyor. Dafi aldı burada Oğuz'u da alır mı acaba? Oğuz lan oradan buraya bir bomba gelirse alabilir. Kapandık evde ya. Çok fazla bir e, sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Arabayla çıktı. Yasin sessiz kalmayı tercih ediyor. 68 kişi var. Oyunun sonu yanacak kanka. Yarda yatıyor canını yedim. E bunun hiçbir şeyi yok. Silahı bile yok lan. Tabancası var. Aga be. Aga be. Bunun hiçbir şeyi yokmuş. Adam burada saklanıyormuş zaten ya. Bu, bu, bu adama rezonu çekiyor. Oy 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 oy. Hadi bakayım. Sprey katladı mı? koydu. Kanka. Hadi hadi çok iyisin bebeğim. AK ile devam edebilirsin. Hadi AK ile mi var? On mermi daha. Aga be. Güzeldi. Denedi. Olmadı. Olabilirdi. Oydu. Oğlum yan yanasınız lan siz. Aynı odadan geldi geçti. Atladı. Mafya son saniyeyi bekliyor. Hayırdır yani. Sesini aldı galiba. Hakim spreyi... Yok. Hakim rastgele şans eseri kurtuldu burada. Öbür evi lootlamaya geçerken mafyanın farkına vardı. Mafya bombayı çekti. Elinde patlar. Yok. Abi çok çekişmeli. Çok çekişmeli. Çok çekişmeli. Buraya birileri geliyor. Vallahi arabayla gelen var geçti. Narkos, narkos bir çatışma sesine doğru yönelir mi bilmiyorum ama hakim bomba. Bak bombayı çekten üstüne atlarsa olurdu. Oy oy oy. Hakim bomba bomba geliyor. Hadi bakayım hiç hasar almadı. Bir bomba daha. Bu bomba güzel. Bu bomba güzel. Bu bomba baya iyi. Aşağı kata indi. Çok iyi oradan da kurtuldu. Hakim hiç hasar almadı. Geçenler var. Oo buraya narkos geldi. Sese dayanamadı. O buraya bir tane daha gelen yiğit var. Ama bu gidiyor. Acaba sese duyar döner mi? Burada Teofil'in iki leşi var ama o çok fazla takılmadı dedi. Ben zaten yeni leş almışım. Burada üç kişi oldu şimdi. Oy oy oy, oy mafya! O kadar bomba attın adamı tutturamadın adam senin bir bombayla uçuracak şimdi. Tamam. Hakim burada zorlayacak. Mafya hakim Abi, bu savaştan narkos abi çok sıkıntılı ya yani narkos oradan bir bomba atsa mafya yalılacak oy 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 molotof'a canı gitmedi ama iki arada bir derde kalan mafya bir drop chat adam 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 ha hakim burada mafyayı bir tık elledi kanka birazcık sıkıntı yani bir buradan ama NARCOS çok destek verdi ona biz ne kadar farkında değilsek de oradan molotofla onun oradan çıkmasını sağladı ve güzel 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 baya iyi devam ediyor bakalım maç ne olacak kankam destek asıyor güzel başarılı Öteki adam. Spray atmadı kankam ya. Oh şurada bir savaş daha var. Birbirlerine girmişler. Çok yakın. Motorla biri geldi. Vizyon Yusuf buraya bir rush attı. Bu arada en çok kilo olan kimmiş? Bir bakalım. Şurada Vizyon Yusuf'un 3 var. En çok Malin'in üçleşi var. Aynen üçleş Genelde üçleş arkadaşlar. 52 kişi kalmış. Vizyon Yusuf'u vurdular. Ulan bir şey dediğim adam yaşamıyor ya. Bir şey söylüyorum adam ölüyor direkt. Arkadaşlar ben sizin yerinizde olsam açık ve net söylüyorum. Şu evleri alırım bak. işaretli işaretleyemiyorum. Tam ortadaki ev var ya. Şu evler bak Tam ortada. Ben olsam onu alırım. Gamer çok avantajlı. Dawn bayağı bir avantajsız durumda ama alacağını düşünüyorum ben. Yat yere yat yere yat yere. Amancası var. Gamer'ın. Bir şey bulamamış. Gamer çok zor durumda. Gamer'ın gözünden izlemek istiyorum aslında. Gerçekten de 3 seti var ama galiba işi bayağı bir zor. Ya bu 3 eli falan bunlar nereden bulmuş? Epic'in niye loot atamamış? Çok üzüldüm lan gamer senin adına. Hayattaki şansın lan. Oo! Oo bu ne Kral. KK, adamı oyun sildirttin lan burada. adamı oyun sildirttin lan burada. Helal. Oğlum var ya kral. Muhteşem ya. Hani zor anda ya. Adamsın sen adam. Adam, adam, adam. Ee, bu çocuğun nickini biliyorsunuz. Girin, id'sini alın. Hani bu nicki girip ama hiç aradaki boşluğu bilemiyoruz. Neyse. Bu çocuk UC atacak. Bu çocuk UC atacağım sana. Ulaş bizim discord'dan moderatörlere. Biri daha geldi. Ama hala bir... Lan! Drop shot'a dayağı binebilir mi yani? Olmadı be üstad. Hadi belki. Üzüldüm lan. Çocuğun can basacak hiçbir şey yoktu ya. Sağlık olsun güzeldi güzeldi. Eline sağlık buradaki. Skylzlı. Bak ne bir olay olacak gibi ya. Kafa kafaya. Allegro. Güzel bir bomba çekti. Psiko onu o o da attı. Helal o bomba tutarsa ya. Oo! Allegro'nun attığı bomba Pisco'nun ağzına doğru gitti be. Ağzına doğru gitti be Üstad. Ne yaptın sen öyle ya? Bugün hani tabancayla almalar, bombayla almalar, bir ve bir bayağı bir sarıyor ha. Haydi. Bence ilk alınması gereken yer kardeşim kesinlikle kesinlikle. Yani şu evler ya bilmiyorum ben. Bu, bu alanda çok yılan göreceğiz. Yani Fatih Ligi'nde de olsan. falanda da olsan filan da olsan biz normalde Custom room olduğu için bu kadar kalabalık. Normalde yok. Bu kadar kalabalık olmuyor çünkü için alanda. Ama her türlü işler zorlaşacak. Drop'ta ne var? Oo 209 var. Çok işe yaramaz bu. Duffy uzaklar uzaklara sprey atıyor. Bence bak bence tepelerde durmak şu an çok saçma. Hani bir ağaç altı, bir kaya dibi. Buralar daha meşhur şu an. Çünkü gerçekten problem yaratır adama burası. Çünkü herkes size sprey atabilir ve tek başınızasınız. Oo alana bak. Şu evler var ya alan hakim. Hakim burada bir problem yaşıyor. Can basabileceği birçok şey var. Burada canını basarsa olur basamazsa iş sıkıntı. Son 19 kişi kaldı. Dediğim gibi red hakim bizim ilk ona kalacak dediklerimizden. O. Aa, aa, aa Çok kötü çok kötü çok kötü. Frosty bence bunun acısını çıkartır diye düşünüyorum. Bence Frosty bir tık bunun acısını çıkartacak. Zıplayıp girerse. Bir drop çak... Dediğim gibi ilk ona giremedin kanka. Aa, sağlık olsun. Karşındaki de oyuncu çıktı valla. Güzeldi. O Volcaster leş almış. devam ediyor. Volcaster ne yapıyorsun dostum sen ya hayırdır bak benim izlediğim adam 5 dakika yaşamıyor. 1 dakika içinde ölüyor. Dikkatli ol alana gitmen lazım. Bu kadar leş almışsın ilk onda görmek isteriz seni. Bak şu alanın sınırında yatan adam da çok zekice hareket ediyor bu arada. O Frosty'yi yakaladık. M24'ü vurdu tek yemedi. Bir tane daha gelir mi? Ya canı %70 falandı. Nasıl M24'ten tek yemiyorsun ya? Dur Frosty bakacağım sana. İki yelek var ya. Üstadım tek yemen lazım ama hocam. Oli ya. burada bir, bir tık do düştüğü yakaladı. Düştü. Düştü yalan yakaladı. Onu aldıracak orada. Hadi güzel güzel. Okey. 30 mermiyle aldın ama olsun güzeldi. Önünde Batu'yu gördü. Batu onu gördü. Batu avantajlı. Batu avantajlı bu arada arkadaşlar. Hani Batu alanda olduğu için avantajlı. Ama Voli'nin de canı bayağı düşük. Ayrıca 3 yeleği zırhı var. Yok abi yok. Orayı zorlayacak bayağı bir. Voli bayağı bir ciddi. Ulan ilk ona girdi ama ben ilk ona girecek demiştim. Allegro oradan birini yakaladı. Üstünden çok güzel ya abi. Hellboy escape. Hellboy ya... affetmedi orada. Şurada en çok kill olanı izleyeceğim. Hellboy'da 4 var. Rank'da 4 var ama alan dışı kalmış bu abi. O kadar çok gidiyor ki can. Silahı bırakıp koşması lazım artık. Silahı bırakıp. Bomba güzel mi? Frosty! Oh, Frosty gitti arkadan gelen Wright da dediğim gibi Allegro'yu aldı arkadaşlar. Sağ tarafta Bustufi falan var. Üçleşli. Salonda hemen ses kasamadı galiba canını yedim burada. O da elendi. Wraith alan dışlarından geldi, arkalamaya devam ediyor. Wraith'ın yeri çok iyi. Şurada bir Hellboy'un ee, Batu ile bir VSS olacak. Şu an Batu ilk kill'ini burada çıkartır mı? Bilmiyorum ama çıkartacak gibi duruyor. Çünkü birazcık agresifleşti. Alan dışı da kalacak. Arabayla çıkalmasına izin vermiyor. Vurdu, vurdu, vurdu. Batu buradan bir kill'ini aldı ve ilk üçte yerini aldı. Wraith büyük ihtimalle bunların sesini duyacak ve hepsini alacaktır diye düşünüyorum. M24'ü de vardı. Şey diyeceğim çok o gördü onu batonu çok kolay spray atacak yere yatan adam aldı ooo aldı Cafer'i gördü Cafer ona bakamıyorken bakıyor ve çok güzel döndü Bunu Cafer aldı biliyor musunuz Cafer o çok güzel dönülmesiyle Cafer bu maçı kazandı arkadaşlar Şöyle göstereyim. Birinci, ikinci, üçüncü kankam ilk konu. E, hatta ben şurada durursam daha iyi olur. Birinci Cafer, ikinci Rijks, üçüncü Batu, Escape Hellboy, Bustofi, Allegro, Frosty, Wally, Burak, Reds. Evet ilk konumuz böyle. Supradin'le birlikte arkadaşlar muazzam bir derece güzel turnuvamız sona erdi. Katılan herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun. Burada 100 kişi güzel kardeşim var. Bu şekilde bay bay. Subra'dına ve izleyen herkese teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz kankam. Görüşürüz. Bay bay.